Merhaba arkadaşlar, Karadenizli Şef'in mutfağına hoş geldiniz. Bugünkü tarifim sulu köfte. Buyurun tarifimize başlayalım. dört yüz gram kadar kıymamızın üzerine bir çay kaşığı tuz, kırmızı biber, karabiber, kimyon, kekik ekleyelim. İçerisine rendelemiş olduğumuz bir adet büyük soğan, iki diş sarımsağı da ekleyip güzelce yoğuralım. Köftemizi dağılmaması için güzelce yoğuralım arkadaşlar. Yoğurduktan sonra bir yarım saat kadar da dolapta dinlendirelim. Dinlendirdiğimiz köftelerimizi bu şekilde yuvarlayalım. Dağılmaması için köftemizi güzel yoğurmaya dikkat edelim. Daha pratik yapmak için arkadaşlar bu şekilde de yapabilirsiniz. Minik minik parçalara bölüp işinizi kolaylaştıracak, daha çabuk yapacaksınız bu şekilde. Bunu da deneyebilirsiniz. Bu arada malzemelerin e, detaylı ölçüleri videonun açıklama kısmında mevcut. Oradan da bakabilirsiniz arkadaşlar. Köftelerimizi bu şekilde yuvarlayıp yağladığımız tepsinin üzerine bırakalım. Yağsız tavada kızdırdığımız tavanın içerisine köftelerimizi atalım. Yağ kullanmamıza gerek yok. Köfte kendiliğinden yağını salıyor zaten. Sulu köfteyi bir de böyle denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Köftelerimizi bu şekilde kızarttıktan sonra bir kevgir yardımıyla süzelim. Süzdüğümüz köftelerin üzerine sıcak su ilave edelim arkadaşlar. Bu işlemi yapma amacımız köftemizi pişirirken suyunun daha berrak olması için arkadaşlar. Suyu daha berrak, daha güzel bir görüntüye sahip oluyor. Tenceremizin içerisinde bir yemek kaşığı salçayı kavurduktan sonra küp küp doğradığımız patatesleri güzelce kavuralım. Kavurma işleminin ardından patateslerin üzerine çıkacak kadar sıcak su ilave edelim.
Ağzını kapatıp kaynamaya bırakalım. Yemeğimiz tamamen kaynamaya başladığında içerisine köftelerimizi ilave edelim. Üzerine de bir tatlı kaşığı tuz ilave edip kaynamaya bırakalım arkadaşlar. Dediğim gibi köfteleri kızarttıktan sonra üzerinden e, bu şekilde sıcak su akıtırsak yemeğimizin suyu daha berrak, daha güzel görünecek arkadaşlar. Özellikle çok aşırı yağlı yemek sevmeyenler için köfteyi bu şekilde yapmanızı tavsiye ederim. Orta ateşte pişirmeye bıraktık. Yemeğimiz pişti. Gördüğünüz gibi köftelerimizde dağılma yok. Suyu gayet güzel görünüyor. Servise hazır arkadaşlar. Pirinç pilavı eşliğinde afiyetle tüketebilirsiniz.